Belirttiğimiz gibi bu davada karar açıklanırken, yani beraat kararı açıklanırken sanıklara tazminat hakkı da hatırlatıldı. Hukuki olarak bundan sonra ne olacak takip edeceğiz ama geri getirilemeyenler de var. Ali Tatar gibi. Ali Tatar bu yargı sürecinde intihar eden asker. Onun hikayesini daha önce de anlattık sizlere ama bugün hatırlatmanın tam günüdür diye düşünüyoruz. Ali Tatar amirallerinden birine suikast planlama iddiasıyla yargılanıyordu. Şunu söyleyelim, intihar ettikten sonra cenazesi kaldırılırken saf tutan isimlerden biri de adı geçen o amiraldi. Asker selamıyla onu son yolculuğuna uğurladı. Neler yaşandı, Ali Tatar'ın ailesi neler yaşadı, izliyoruz.
Tam özgürlüğe kavuşmuşken benim için tekrar hapse girmek korkunç bir durum. Ben bunu kaldıramıyorum. Ben o deliğe girmektense mezara girmeyi tercih ediyorum. Belki benim ölümüm bu durumda olan başkalarının aydınlığa çıkışına bir ışık olur. Boşu boşuna ölmemiş olurum. Bu şekilde ölmeyi hiç istemezdim. İçim buruk ve kırgın. Bana bu oyunu oynayanlara ve sahip çıkmayanlara kırgınım. Ben bu hukuksuzluk sürecini yaşayamam. Sizlerin başını öne eğecek hiçbir şey yapmadım. Başınızı dik tutun, dimdik yürüyün. Hoşça kalın.
Deniz Yarbay Ali Tatar'ın o son yolculuğuna gitmeden önceki veda mektubu böyle bitiyordu. Yarbay Ali Tatar Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda öğretmen subaydı. Asker olmayı çok istemiş, ailesine haber bile vermeden sınava girmiş, kazanmıştı. Mesleğinde hızlı ilerlemiş, yüksek lisansını yapmış, doktorasına devam ediyordu. Ailesi ona, o da ailesine çok düşkündü.
Ali küçüğümüzdü, hep öyleydi ve ben hep babam da annem de bizim oralarda bir laf vardır. Ali benim yumuşak karnım derdim hep. Zayıf yanım derdim ve çok düşkündük birbirimize. Ali daha doğrusu aileye çok düşkündü.
Ailesine çok düşkün olan Ali Tatar başarılı bir subaydı. Mesleği bir yaşam biçimiydi. Onun içindir ki tutukluluğundan iki yıl önce özel bir firmadan teklif almış ve reddetmişti. Hayat Yarbay Tatar için doğal akışındaydı ama Türkiye'nin alt üst olduğu günlerdi. Ülkenin gündemi Ergenekon ve Balyoz davalarıyla sarsılıyor, her gün yeni gözaltılar, tutuklamalar yapılıyordu. Tarihler yedi Aralık iki bin dokuzu gösterdiğinde sıra Yarbay Ali Tatar'a gelmişti. Amirallere suikast davasından tutuklandı.
Bir telefon etti. Anne dedi, ne yapıyorsun? Oğlum ben iyiyim, sen ne yapıyorsun dedi. Anne çok zor dedi. Hapiste. Oğlum ayakta dur dedim. De, düşme dedim, yıkılma dedim. Ayakta dur dedim. Kimseye boyun eğme dedim. Tekrarladı, dedi ki anne çok zor. İçeride durmak çok zor.
Yarbay Tatar için zor olan haksızlığa uğramışlık duygusuydu. Katlanılamazdı. Zira adını şüpheliler listesine koyan gizli tanık ifadesi ve ihbar mektubuydu. on gün sonra avukatının itirazıyla serbest kaldı ama bu uzun sürmedi. Serbest kaldıktan iki gün sonra savcılığın talebiyle tekrar yakalama kararı çıkarıldı.
Cuma akşamıydı. Yine aile birlikte Ankara'dan abla, abi, hepsi benim annem, babam, hepsi bizde bir kutlama yemeği verecektik çıktığı için. Akşam yedi gibi, Cuma akşamı yedi gibi e, komutanlıktan Ali'yi çağırdılar. Ya, geri geldiğinde, eve geldiğinde çok sinirli, çok gergindi. E, ne oldu dedik. Tekrar tutuklama kararı var. Yarın teslim olacakmışım. Ama Ali bitmişti.
Yarbayın psikolojisi iyice çökmüştü. Kendini dış dünyaya kapatmıştı. Eşi Nilüfer Tatar giderek korkuyordu. Korkması için haklı nedenleri vardı.
Ali'nin iki tane silahı vardı evde ve çekmecede duruyordu. O akşam çok gergin gör, gergindi. Yatak odasında yalnızdı. Bir odaya girdiğimde çekmeceyi çektiğini gördüm. Bu beni şey yaptı, tedirgin etti aslında. Sonra ben aldım silahları sakladım. Yani böyle bir şey, bir histi belki. Sonrasında evet silahlardan birini bulmuş.
Bulmuştu, onurunu o silahla korumaya karar vermişti. Ali Tatar teslim olmaya gideceği o günün sabahında hayatına son verdi.
Ve herkes inmişti aşağıya, Ahmet dahil. Ben yukarıdaydım. E, merdivenlerden indi ve tekrar döndü. E, banyoya girmem gerek dedi ve o sırada ben engel olamadım. <laughs> Elimden kaydı. Kapıyı kapattım, ayağımı koydum ama engel olamadım.
Yarbay Ali gitmiş ve ardında o veda mektubunu bırakmıştı. Yaşadıkları ağrına gitmişti. Ölümüyle gerçeği aydınlatacak bir kıvılcım olabileceğini düşündü. Cenazesinde ise ne gariptir ki suikast planı düzenlemekle suçlandığı Oramiral saf tutanlar arasındaydı.
Ya kırgınlığımız var tabii. Ama kızsan kime kızacaksın? Kime kızacaksın ki? Yani emin olun ki içimde kin barındırmıyorum.